Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. 5-6 ay önce hurda bir teyipten çıkarttığımız 4x41 wattlık bu ses entegresiyle aracımız için bir amfi yapmıştık. Araca bağladığım zaman gayet güzel hoparlörlerden ses vermekte. Sesi sona getirdiğimizde dahi hem çok yüksek hem de sesi çok bozmadan gayet güzel vermekte arkadaşlar. Amfiyi aracımda kullanıyordum şu ana kadar. Fakat amfinin bir sıkıntısı var. Aracımı çalıştırdığım anda aracımın marş dinamasındaki dönme sesini hoparlörlerimden duyuyordum. Yani amfi bir parazit alıyordu aracın marş dinamasından. Bugün bu parazit sorununu çözeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar orijinal amfilerde, kendi satın aldığınız amfilerde de aracınızın marş dinamasının sesini hoparlörlerden duyabilirsiniz. Bu parazit sorununu yaşayabilirsiniz. Amfilerde parazitin farklı farklı kaynakları vardır. Birçok farklı nedenden dolayı amfinizden parazit alabilirsiniz. Bunun birinci nedeni işte beslemeden, yani güç kaynağından gelen parazittir. İkinci nedeni de, örnek veriyorum, şurası bizim amfimizin input'u, 4 adet input'u vardır burada. Input ve güç kabloları bu şekilde aynı yerden geçirilmesinden kaynaklanan parazitler de vardır. Farklı farklı parazitler vardır veya amfinizi beslediğiniz teybinizden gelen parazitler, çok farklı parazitler vardır amfilerde. Şasenin güçlü olmadığından dolayı amfiler parazit yapar. Benim aracımdaki parazitin nedeni şarj dinaması arkadaşlar. Şarj dinamasından araç çalıştığı anda akümüz şarj olurken bariz bir parazit gelmekte. Hoparlörlerden şarj dinamasının sesini duymaktayız. Aynı bu nedenle orijinal amfinizde dahi bir parazit yaşıyorsanız bizim buradaki yapacağımız çözümü siz de uygulayabilirsiniz. Şimdi öncelikle neden aracın şarj dinaması parazit yapar, bunu size bir göstereceğim. Kendi tasarladığım bu amfiyi kenara alıyorum arkadaşlar. Aracımızın şarj dinamasını temsil etmesi için burada bir adet gördüğünüz DC motor var. Küçük bir DC motor. Şimdi arkadaşlar şöyle elimde 5 voltlukta bir besleme kaynağı var. Hemen DC motora bir enerji veriyorum. Gördüğünüz gibi motor dönmekte arkadaşlar. Enerjimiz var yani. Enerjimi kestim. Bakın ölçü aletim frekans konumunda. Güç kaynağından gelen paraziti ölçmek istiyorum. Güç kaynağımı ölçü aletime bağladığım anda ölçü aletim gördüğünüz gibi frekansı sıfırladı. Yani doğru akımda parazit sıfırdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde parazit olmaz gördüğünüz gibi. Şimdi bu motoru ölçü aletim güç kaynağına bağlıyken tekrardan buraya bağlayacağım ve tekrar çalıştıracağım. Motora bakın tekrardan enerji veriyorum.
Motora enerji verdiğim anda motordan gördüğünüz gibi 2-3 kHz'lik bir parazit benim güç kaynağıma akmakta. Gördüğünüz gibi güç kaynağının kablolarının ucunda dahi 3 kHz'lik bir parazit var arkadaşlar. Motora giden enerjiyi kestim. Şimdi parazitim tekrardan sıfırlanacak. Ölçü aleti biraz geç çalışıyor. Gördüğünüz gibi parazit sıfırlandı arkadaşlar. Herhangi bir şekilde parazit yok. İşte bizim aracımızdaki şarj dinamosu da aküyü şarj ederken tıpkı bu şekilde bir parazit oluşturmakta ve bu parazit doğrudan bizim amfimizin beslemesine girerekten amfimizin çalışma şeklini bozuyor. Yani hoparlörlerden bir cızırtı alıyoruz. Şimdi bunu nasıl çözeceğimizi göstereceğim. Çok basit arkadaşlar. Şu şekilde bir bobin, gördüğünüz gibi bir bobinim var burada. Bobine paralel bağlı olarak 4700 mikrofarad 16 voltluk bir kutuplu kapasitör ve bir adet de şu şekilde kutupsuz kapasitör bağladım. Aynı şekilde hepsi birbirine paralel bağlı. Bu gördüğünüz bildiğiniz bir EMU parazit giderme devresi. Genellikle SMPS trafoların girişlerinde gördüğümüz devrelerden. Burada tek farkı kutuplu bir kondansatör kullanmış olmam. Kutuplu kondansatörün değeri çok yüksek ve paraziti tamamen engelliyor arkadaşlar. Şimdi motorumuzu buradaki kutuplu kondansatörün ayaklarına bağlayıp ardından şu kısımdan enerji vereceğiz tekrardan motorumuza. Bakalım güç kaynağımıza yine bir parazit iletiyor mu? Motor kablolarımı gördüğünüz gibi kutuplu kondansatörün olduğu tarafa bağladım arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey şudur. Kutuplu kondansatör kullanıyorsanız eğer böyle bir devrede kutuplu kondansatörün çizgili tarafı, yani eksi kısmına kesinlikle eksi negatif girişi girmeniz gerekiyor. Yani artıyı bağlarsanız, ters bağlarsanız patlayacaktır arkadaşlar. Şimdi motoru çalıştırıyorum. Motorum çalıştı arkadaşlar. Hareketinden görüyorsunuz. Sesini de duyuyorsunuzdur. Proplarımla ilk önce güç kaynağının girişindeki paraziti bir kontrol etmek istiyorum. Biraz önce burada parazit vardı. Motoru doğrudan güç kaynağına bağladığımızda güç kaynağının girişine baktığımız zaman, yani güç girişine arkadaşlar, parazit gördüğünüz gibi sıfır. Motorum hala çalışmakta. Sesini duyabilirsiniz. Şimdi burada kutuplu kondansatörden ölçeceğim. Kutuplu kondansatörü ölçtüğüm zaman da gördüğünüz gibi arkadaşlar kilohertz seviyelerinden hertz seviyelerine inmiş. 250-270 Hz seviyelerinde bir parazit burada oluşmakta. Fakat buradaki bobinden bu tarafa sıfır olarak geçmekte. Motoru kontrol ediyorum. Eksi kırmızı kabloymuş.
Şu şekilde arkadaşlar motora bakıyorum. Ve motora baktığım zaman motor hala 2-3 kHz seviyelerinde gördüğünüz gibi parazit üretmekte. Ama bu parazit bizim burada güç kaynağımızın girişine ulaşmamakta. Şimdi amfimizi bu tarafa bağladığımız zaman tıpkı burada olduğu gibi bizim aracımızın şarj dinamosundan gelen parazit arkadaşlar bu tarafa geçemeyecek. Böylelikle amfimizdeki paraziti engellemiş olacağız. İnşallah faydalı bir içerik olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.